Sevgili oyundaşlar, YouTuber Amca kanalından herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Korku gecemize, korku dolu gecemize hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle beraber The Beast İnside oyununa bir bakacağız. Şimdiden korkudan dolayı ağzımdan çıkacak kötü sözlerden dolayı özür diliyorum arkadaşlar. Olay ki farkında olmadan istemediğim sözler çıkarsa dediğim gibi kusura bakmayın. Haydi bakalım yeni oyun diyelim. Zorluk seviyesini seç. Hikayeyi merak edenler için maceracı, standart, dengeli seviyede bulmaca ve aksiyon ögeleri. Maceracı kolay, orta, zor. Biz standartta oynayalım bakalım, dengeli. Bölüm 1 başlangıç. Türkçe olması da ayrı bir artı bence. Şimdiden kanalımı destekler, YouTube'a abone olursanız, like atarsanız teşekkür ederim. Niye bu kadar çok takılıyorsun? Yapma, gözünü seveyim, yapma. <clears throat> Herhangi bir tuşa bas.
Where am I? Why? God, why? Adam! Adam! Why are you stalking us? Is this about Adam's work? What do you want from us? Why are you tormenting our family? No! Adam! No, no, what have you done to Adam? Oh, God.
Adam boku yemiş.
War calls for casualties.
No, there is no war. We're just a regular family. You hear me? We just wanted to live our life, and you ruined everything. Pictures, bugs, threats, and now you've killed me. Stay away! Don't! They already know about you. They've been watching the house. They won't let you.
Hush.
No! What are you doing? What are you doing?
I am setting the front line.
Oha oha, başlangıç işte şey başlamadı ya. Bir hafta öncesine gidiyoruz.
The sweep of the past.
President Carter had commented on the Russian threat that
<sighs> The further we go, the more doubts I have.
It will be challenging, true. But it was you who kept saying you'd like to get away from the city, feel the call of the wild. Get away from the city, feel the call of the wild.
The weekend, honey. Not for the rest of our lives.
<laughs>
Who says it's for the rest of our lives?
Really, Emma? We don't know the day or the hour.
Oh, very funny. Like we don't hear enough about nuclear threats in the media.
That's what I'm talking about. If I don't break the code, this country will be like a basket full of nuclear mushrooms.
Adam, stop it.
But then again, maybe this shack will fall down on us before Brezhnev's boys launch their first missiles.
It's no shack. It's a present from your parents, and you should appreciate it. Take a look.
Baraka buysa
Oh, it looks even better than the photos.
yani
Well, our stuff made it here before us.
And those lazy movers didn't even bother waiting for us.
That's okay. We can bring it all in ourselves.
Yeah, meaning I toil away while you give orders from the shower.
<laughs> o güzel. <laughs>
3-hour drive and we're finally here. The place seems peaceful and quiet. Maybe it'll help me to focus on those damn telegrams to decipher.
Honey, don't just stand there. Those boxes won't carry themselves in.
Update. The place seems peaceful and quiet until Emma showed up.
<laughs> Etrafa bakmak için fareyi kullan. Evim güzel evim. Koliyi evin içine götür. Bir dakika şöyle biraz daha düşürelim biz. 75 yapalım. Ses kayıt cihazı şu tuşa basmak. Tab. Ses kayıt cihazını kontrol etmeyi sağlar. Adam Adam'ın konuşmaları ve güncel olayları kaydetmek için ses kayıt cihazını kullanır. Boşluk devam etmeni sağlar.
Gotta get those boxes inside. I should put the box on a table upstairs.
Dur. Önce kapıyı açalım da. Üst kattaki masanın üstüne koy. Üst katta masa
The box is where it should be. Time to paint the walls. I think there's some paint in the attic.
boya olacaktı.
Damn, I can't reach it. I need something to pull down the stairs.
Simon Sons Taşıma Hizmetleri. Taşıma tarihi 22 Ağustos 1979. Sözleşmedeki müşteri adı Adam Stevenson. Bir dakika.
Neyse ki artık evde çalışıyorum da saatimi sabah 6'ya kurmama gerek kalmıyor. <laughs> Fırlattık attık. Annemden gelen mektup. Annem çocukluğunu burada geçirmiş. Ancak bundan pek bahsetmezdi. Emma ve benim buraya yerleşmem gerektiğini düşünmesi beni mutlu etti. Bugünlerde Boston'da çocuk yetiştirmeyi düşünemiyorum bile. Ne diyor? Adam, sevgili evladımız, bu ev yıllardır ailemize ait. Bazıları burayı Stevenson'lara sığınma yeri demeyi bile başlamıştı. Ama babana Boston'a taşındığımızda dedenin söylediği üzere burayı satacağını düşünmüştük. <clears throat> Satmadı ve ilginç bir şekilde miras olarak bize bıraktı. Şimdi sevgili karınla burada yaşayıp çocuklarınızı büyütecek, tehlikeli hayatın karmaşasından uzakta hayatın tadını çıkaracaksınız. Yerleşmek için daha iyi bir yer düşünemiyorum. Emma'ya iyi bak. Ağrıyan kalçalarım sorun çıkarmazsa gelecek ay sizi ziyaret edeceğiz. Annen. Not: baban çocuğunuzun adını koymak istiyor. Neden bunda ısrarcı olduğunu bilmiyorum. Belki de yaşlandığı için geride bir miras bırakmak istiyordu. Neyse, sana bundan bahsettiğimde şaşırmış gibi yap. Tamam.
I can't get in the attic without a pole hook.
Kancalı sopa olmadan anladım. Bize bir adet kancalı sopa mı lazım şimdi? Onu nerede bulacağız? Bakalım buralarda demek ki var. Kilitli. Dur, kapama.
Kancalı sopa nerede abicim? Buralarda olabilir mi? Gerçi kancalı sopanın burada ne işi var da? Allah Allah. Oh, Emma banyoya girmiş. Biz de burada kancalı sopa aramakla meşgulüz.
You've got to be kidding me. Fuck.
Come on, the baby hears everything, even in the womb.
So it will make a great agent, just like Dad. Honey, I can't get in the goddamn attic without a key.
Check the dining room.
Yani
It should be in a drawer.
alt kattaki odada anahtarı bulduk.
Ne güzel. Sen banyo yap, biz burada. Oo.
As if there's one drawer. Nope, nothing in here.
Biz de burada şey arayalım.
I can't find it in the dining room.
Anahtar.
Oh, sorry. I guess I didn't get it from the trunk.
Ah, typical.
Yani ben de şaşırmadım. Niye şaşırayım ki? Şimdi tavan arasına ulaşabiliriz. Aç bakalım. Kime ait acaba? Büyük anneme mi yoksa başkasına mı? Biri ona çok sert vurmuş olacak ki bir dakika, bu boya mı yoksa kan mı? Bacakları gitmiş. Orada bir şey vardı. Alamadık.
Damn it. What's that? A loose plank. Someone's hidden something under the floor. I'm going to pry it up. Maybe I can find a crowbar somewhere.
Ha, tamam. Şimdi.
Hadi.
What could it be? A treasure? Hope it's not Great-Grandpa's porn mags.
<laughs> Julius Caesar'ın Galya Savaşı hakkında notlarından bir alıntı. Latince derslerimden hatırlıyorum bunu. Bazı harfler diğerlerinden farklı görünüyor. Gizli mesaj bulmak için döndür. J eşittir C.
<laughs> I'd have to be a goddamn codebreaker.
Neden biri bunların eşit olduğunu yazmış?
Wait, isn't that what I do for a living?
M M H P O.
This device will help me decode the letters in the text. I have to break the cipher to open the box.
Bir dakika. <clears throat> Notlar.
If J equals C, then based on the letter, the first character in the cipher should be...
J eşittir C. J eşittir C. M, F'ye eşit. O zaman ilk harf F. İlk harf F. Şimdi M, H, P, A, O. M, H, P, M, H, H nerede? H, A'ya. Tamam. İkinci harfi de. Tamam. P, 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 P. I, A, T. I ve T. I ve T.
Şimdi son neydi? Bir dakika.
Some characters in Caesar's letter look different. If I can find them all.
Son harfte O. O da H. Fate, kader. Antika bir anahtar. Bununla ne açabilirim ki?
Property of Nicholas. It is September 27th in the year of our Lord 1864. Evening.
Bölüm 2. Bugün 27 Eylül 1864. Akşamüstü neredeyse gece. Daha önce hiç günlük tutmamıştım. Ne var ki bunu kaybettiğim anıları geri kazanmam için bir şans olabileceğini söylüyorlar. Kaldı ki yazmak düşünceye açıklık getiriyor. Hayali gerçeklerden ayırıyor. <clears throat> O zaman bakalım ikinci bölümde bizi neler bekliyor. Yarın akşam devam edeceğiz. Twitch'teyiz. Pazartesi, salı ve cumartesileri Twitch'te yayındayım. Gelmek isterseniz beklerim sevgili dostlar. O zaman ikinci bölümde görüşmek dileğiyle. Her zaman olduğu gibi her şey gönlünüzce olsun diyorum. Kapanış sözümüz neydi sevgili dostlar? Oyunsuz kalmayın. YouTuber Amca kanalında kalın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın sevgili dostlar.